Merhaba arkadaşlar, yine bir Mount and Blade iki Bannerlord ile beraberiz. Hatırlıyorsanız, yani bir önceki bölümü izleyenler hatırlıyordur. En son Milyon Kalesi'ni almıştık. Pardon, Milyon Kalesi'ni almıştık diyorum. Milyon Kalesi'ni almaya gidiyorduk. Ee, kale almıştık ama hatırlamıyorum. Bu Mesui'nin ordusuyla beraber. İşte bir yere saldırmıştık, tam hatırlamıyorum ama. Onun dönüşünde de buralarda bir yerde miydi ya? Odrisa mıydı acaba ya? Odrisa olabilir. Tam hatırlamıyorum. Mesui'nin ordusunda devam etmiştik hatta yolumuza. Milyon Kalesi'ni almaya gideceğiz diye zaten burada yazıyordu. Devam ediyorduk ki yolumuza İran'ın birliği çıktı. Güney İmparatorluğu'nun vasalı herhalde bu da. Hemen bir bakalım. Aynen. Güney İmparatorluğu'nun vasalı. Her neyse. Bunları bir ezeceğiz. Hadi ezelim. Hadi bunları bir ezelim. Bu arada e, bu optimizasyon sorununu aslında büyük oranda çözdüm. Ama oyunun kendindeki bir optimizasyon sorunu olduğu için her ne kadar müdahale etseniz de mesela bu gecikme, oyunlardaki işte e, kaledeki tamam başkan saldırırız. Atlı okçu. Atlı okçu benim. Sen takip et atlı okçu. Hey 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 aslanlarım be. Neredeler lan? Neredeler lan? Ağaç detayları. Yani ağaçların fazla olduğu. Aynen atlı okçu vurkaçı. Etrafından. Etrafından pardon. Hiç bulaşmıyoruz. Atlı okçular direkt ok yağmuruna tutuyor. Hiç bulaşmıyoruz.
Nerede lan benim atlılar? Ha, geliyormuş. Bitti lan bunlar. Biraz yakınlarına girelim. Saldır ya. Atlı okçu saldır. Parçala. Adam göremiyorum ki abi. Şey yapayım. Abagayı. Bana emir verme. Belliydi. Adamları zaten ezeceğimiz belliydi. Hiç adam kaybetmemişiz. Yani hatırı sayılır bir nam falan kazandık. Çünkü klan e, şeyimiz için önemli seviyemiz. Yağmacı almayacağım birliğe. Bunları alayım. Bunları da alayım. Hah, milyona gidiyoruz. Bir saniye burada. Ee, zaten birlik seviyem yeterli. Birliğe adam alamıyorum zaten. Bunlar beklesin. Ya şunlar hiç gelmiyor. Bu katafrakt falan gelmiyor. Muhtemelen onları şeye atacağım. Bir dakika. Onira'nın istekleri var diye kuşatmadan tekrar dönüyoruz. Bir dakika. Ha, Odrisa, Onira diyorum ya. Odrisa'yı galiba şey yapmışlar. Kuşatmış olabilirler. Göremiyorum şu an ama ben de diyorum Onira'nın nasıl isteği olur? Onira bizim şehrimiz değil. Her neyse gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Şöyle sakin sakin. Bu arada ben bu optimizasyondan bahsedeyim. Oyunun kendiyle alakalı bir optimizasyon sorunu olduğu için, yani sorun demeyelim de daha sonuçta ön gösterim gibi beta sürümü bu oyun. Bütçesi yetenler de mutlaka alsınlar, Taleworlds'e destek olsunlar. Çünkü bu Türk yapımı bir oyun. Bunu da buradan söylemiş olalım. Şu kamerayı da şöyle hafiften. Her neyse. Hala böyle bazı bug'lar olduğu için oyunun kendiyle alakalı bir sorun, yani bu bilgisayardaki bir kasma durumu değil kesinlikle. Ee, her ne kadar da ayarları işte düşürseniz, bir şey yapsanız hiç alakası dahi olmuyor. Oyun kendi kendine, bu arada sağlam para kaybediyor.
Oyun bazı şeyleri kendi kendine yapıyor. İşte kale kuşatmasındaki, yok şehir kuşatmasındaki kasmalar, bilmem işte yükleme ekranlarındaki gecikmeler falan benimle alakalı değil. Ha, güzel. Şimdi bunlar kalkacak bak muhtemelen. Joron'un ordusu. Heh, söylemiştim çünkü bunları parçalayacağımızı biliyor. Şuradan hemen bir şeyim yok mu lan? Hiç upgrade gelmemiş. Gelişme yok. Bir dakika. Başkan sakin. Bana gelen bir şey var mı? Neyse tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bunu da yapalım. Bu savaşı da yapalım. Ondan sonra gidip milyon alırız muhtemelen. Yani şey caymazsa. Mesu'yu ver atlı okçuyu bana. Atlı okçu. Beni takip et. Flank yapacağız. Takip et beni. Bunlar kimin? Şa, bunlar şey. Süvari. Nerede bu elemanlar? Burada. Atlı okçu takip et. Bir saniye. Takip et. Muhteşem ya. Bazı ayarları düşürdüm. Hatta bazılarını bayağı bir düşürdüm bilerek. Kuşatmalarda falan şey yapmasın diye, herhangi bir sorun yaratmasın diye. Ha, onunla alakalı değil zaten söyledim. Ama ben garanti olsun diye düşürdüm ama ona rağmen ateş et. Ona rağmen yani mükemmel detaylar var. Bu arada bu zırhı sağlam olan görünen elemanlar komutan ama çoğu. Çoğu komutan ama şey yapamıyoruz. Şu an atlı okçuları ben yönettiğim için pek şey yapamıyorum. Yani bunların çevresinde bu şekilde flank yapıp atış sağlıyorum ki zaten piyade de geldi. Atlı okçu takip et. Sol taraflarından, yani sol taraf dönüp koşturmaya çalışıyorum çünkü soldan atış yapabiliyorlar. Sağ taraftan şeye girmiyor. Oka gelmiyorlar. Saldır diyorum ya. Saldır. Gördüğünüz gibi sol taraftan atış yapılabiliyor. Yavaş. Mesela sağ tarafa dönüyor. Tersine geliyor. Oyuncunun tersine geliyor karakterimiz.
Lan ne kadar kaçıyor bunlar. Bunlar şey yani, çoğu bunların savaşçı değil, böyle yağmacılardan falan şey yapılmış, devşirilmiş belli. Eline böyle bir tane kılıç vermişler. Üstleri başları perişan çoğunun. Zırhı yok, bir şey yok. Bu arada da yeteneklerimden gelişme olsa çok iyi olacak. Şurada bekleyeceğim. Geleni indireceğim yine böyle. Kılıçlarımız sağlam değil. Sağlam olsa nerede kalanlar? Bir eleman kalmış, o da muhtemelen komutanlarıdır ki herkes ona doğru koşuyor.
They've got one breathing!
Nefes almalarını diyor, izin vermeyin diyor. Nefeslerini kesin diyor. Nerede lan adam? Bitti. Zaten düşman bitti yani, kaçmayı bırak. Adamı göremiyorum ya. Bekle diyor. Adam kaçtı. Kılıcımız da kan olmuş. Bu arada gördüğünüz gibi. Ee, kaç tane ölümümüz var? Toplam dört ölü ama bir saniye hemen. Turan'ın birliği, Abazay'ın birliği, Kaan'ın birliği bir kişi ölmüş. Upgrade'lerimiz de var bu arada. Bir tane mi acaba? Bir tane kıdemli kervan muhafızı ölmüş. Hiç umurumda değil. İki de yaralımız var. Ki o da bizden değil. Onlardan yüz on yedi kişiyi kestik. elli dokuz tane de yaralıları var. altmış altı tane kaçakları var. Gördüğünüz gibi çok fazla kaçtılar. Bu arada iyi nam kazandım. Klan için bayağı bir klan seviyemiz için. Uf, yüz üç tane tutsağı ben nerede taşıyacağım? Tutsak sayım dolu. Alacağım. Alacağım. Haydut almayacağım. Yakın bir kaleye bırakacağım bu tutsakları. Nüfus açısından. Of. Bu atlar da bildiğiniz üzere şey için gerekli. Upgrade'lerimiz için. Birlikteki upgrade'lere at gerek oluyor süvarilerimize. Uzay kargıcısını niye yükselt ya? Bu işte bahsettiğim bug'lardan bir tanesi bu. Hah, savaş atı yok diyor. Bir tane vardı, adama verdik. Equity yapamıyoruz. Bunu yapamıyoruz. Her neyse. Tamam.
Bir dakika. Bu Melion'a gidiyor ama. Yakında kale var mı? Odissa. Tamam, bir dakika. Bir dakika. Ben Odissa'ya oradan ayırdım. Bunlar nereye gidiyor? Bunlar nereye gidiyor ya? Podova. Ben çıkınca Melion'dan vazgeçti. Şunu indirebilir miyim ya? Tismil'i yağmalıyor. Tismil kimin lan? Neyse dur onu indiririz. Şu zindana gidelim, mahkumları bağışla. Nüfus gelecek bize, yani mahkumları satmayacağım. Ha, paraya da ihtiyacım var bu arada ama. Bir dakika, mahkumlar için ne isteniyor? Ha, buraya satamıyoruz zaten ya. Çünkü şey, şehir değil burası, kale. Tutsaklar bayağı bir kaçmış. yüz elli küsürdü. Çok fazla olduğu için kaçak da çok oluyor. Kabile üyesi, Aseray piyadesi, şu bir yıldızları falan hepsini veriyorum. Lejyoner, ne anlatıyorsun? Gerçi bu iyi ama neyse. Acemi, okçu, baştan mı? Ha. Şunları alayım o zaman ya. Başka var mı? Lejyoner. Bir tane açtı. Ha, on tane acemi asker varmış at. Onun yerine İmparatorluk piyadesi. Kıdemli okçuları alalım o zaman geriye. Tamam ya, Aseray piyadesini falan gerek yok. Ne yaptık? iki yüz seksen sekiz güzel. Şu elemanı harcasam mı ya? doksan dört. Bir tane adam alabilirim. Kıdemli piyadeyi al. Kanun birliğinden kaçıyor. Kaçacaksın lan tabii köpek. Sen kimsin? Saatimize bakalım bu arada. Bir on dakika daha. Ya bu savaşı yaparız, öyle bitiririz muhtemelen bu bölümü. Kaan uzun zaman oldu. Tanışıyor muyuz lan? İlişkimiz ikiymiş bu arada. Dürüst. Cömert. Arkadaşların arasında ben yokum. Kusura bakma.
Ha dersen ki kız kardeşimle evlen, arkadaşlığımız ilerleyebilir yani. Neyse. Şu neydi? Ha. Babam Faron'la konuş diyor. O zaman başka bir seçenek yok ya. Teslim ol ya da seninle dövüşmek istemiyorum ama hiç umurumda bile değil yani. Savaşacağız. yetmiş altıya doksan dört bu arada. Arada bayağı bir fark var ama ben birliğime güveniyorum yani. O kadar
Shields up!
mükemmel bir birlik değil, tamam. Daha devem bile var. O kadar mükemmel bir birlik değil. Öyle çok kalifiye şey asker değil ama ama ve lakin iki tane şey geliyor. Onu indirirler hareket ettiler. Çok yakın. Atış lan atış. Ha, atış oluyor zaten ya. Asıl şu süvarilerini yıkmak lazım ki saldır. Bir süvariyi bitir. Kaçıyorlar mı lan? Ha, bu kaçanlar kaçsın ya. Sağlam adamlarını indirelim. Attan da düşürebiliriz bu adamı. Oo. Sonuçta atından düştüğünde süvari özelliğini yitiriyor adam. Gel lan buraya. Kılıcım çok kısa ya. Bizim adamı öldürecek. Heh. Gel lan buraya. Çok kötü okçu bu.
Oğlum bir yerinde dur lan. Ha. Harcar bizim orada harcar her türlü. Bir ölü. Çok süper ya. O da acemi asker ya. yetmiş sekiz on dört. İki de kaçak var. Ünü diyorum. Aynen ünü göremedim. Ün aldım mı acaba? Dostum. Benim mahkumumsun ya. Seni bırakırsam ordu toplayıp gelirsin. Bunları da aldık ama şeyimiz doluyor mu? Doluyor tabii ki. beş acemi askeri ver. Okçuyu ver. Kaç kaldı? Türkiye eşkıyasını ver. Milis okçuyu ver. Yok mu lan tek yıldız? Tamam, bu kendi tek yıldızım. Tamam. Al bunları da. Hemen, hemen bir saniye. Upgrade'lerime bakacağım ama upgrade'lere bakmadan önce kesinlikle ve kendi envanterime bakmam gerekiyor. Çünkü aldığımız atlardan bir tanesi benim atımdan iyi ise onu ben alacağım. Hiçbiri de iyi değil ya. Hiçbiri de benim atımdan iyi değil. Imperial Charger bile benim atımdan iyi değil. Sadece canı biraz fazla. Diğer özelliklerinin çoğu benimki daha iyi. Adamlara vereceğim ya o zaman. Pardon. Ha, bitti. İki tane vardı, bitti. Ha, buna verdik bir tanesini de. Mesela bazı step horse kullanabiliyor. Bazı savaş atı. Mızraklı oldu ya, ayıp anne. Bazı savaş atı kullanabilirken bazısı normal atla şey yapabiliyor. Kaç oldu birlik? Bir tane ölümüz vardı. Onun yerine kimi alsak? Milis okçuyu mu alsak? Al ya. Mızraklı'yı al. Tamam. Bu arada bir tane karakterimde bir gelişme var galiba. Nerede var lan?
Ben mi göremiyorum ya? Yok. Hiçbir şeyde gelişme yok. Niye bunun üzerinde ünlem gösteriyordu ama neyse. Neyimiz kaldı? İyi bir para yağmaladık ama şu malzemeleri de satalım. Güzel bir para kazanalım. Onun haricinde de gideriz, olmadı Mesu'nun ordusuna katılırız. Milyonu yağmalayacaksa, pardon alacaksa. Bu bölümü de şu güzel manzarada bitirelim. Daha şöyle gelelim. Şu güzel manzarada bitirelim. Buraya da biri baskın yapıyor ama bizim toprağımıza. Gider onu da kurtarırız. Her neyse. Bu bölümü burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.